Konuştu. Çok önemli mesajlar verdi. Hemen Erdoğan'ın mesajlarının ayrıntılarını öğreneceğiz. Yine başlıklar halinde Duygu Özdemir bizimle paylaşacak meclisten.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında önemli mesajlar verdi. Libya'ya yardım malzemesi götüren Türk gemisini skandal biçimde aranmasına sert tepki gösterdi. Erdoğan bunun uluslararası deniz hukukunda yeri yok dedi ve gerekli adımların da atılacağını söyledi. Erdoğan video kayıtları mevcut dedi, tespit edildi dedi ve görüntülerin ilgili gerekli yerlerde gönderileceğini söyledi. Cumhurbaşkanı ekonomide ve hukukta reform mesajını bir kez daha dile getirdi. Bütçe görüşmelerinin ardından kapsamlı paketlerin, reformların hayata geçirileceğini söyledi. Hukuk reformlarını hızlandırıyoruz dedi Cumhurbaşkanı ve paketler halinde de meclise taşıyacağız dedi. İnsan hakları eylem planında ekonomide güven iklimini artıracak ve genişleterek son halini vereceğiz dedi. Dün Bülent Arınç istifa etmişti. Cumhurbaşkanı Bülent Arınç'ın istifasıyla da ilgili konuştu. Arınç'ın bir teröristin kitabını tavsiye etmesini eleştirdi Cumhurbaşkanı ve sözü Cumhur İttifakı'na getirdi Erdoğan. Ekonomi ve hukuk alanındaki reformların Cumhur İttifakı çatısı altında hayata geçirileceğini söyledi. Hala parlamenter sistemi savunanlar var dedi. Parlamenter demokrasiden yana olanlar var. Ancak sistem şu anda olduğu gibi değiştirildi ve yoğun bir şekilde çalışıyoruz dedi Cumhurbaşkanı. Bu tarihi reformu milletimiz umutları ve talepleri doğrultusunda Cumhur İttifakı çatısı altında MHP ile gerçekleştirdik dedi ve Bahçeli'nin konuşmalarını hatırlattı Cumhurbaşkanı. Bu ittifak asla gizli ve açık pazarlıklar üzerine kurulu değildir dedi. Milletimiz 15 Temmuz gecesi sokaklarda, meydanlarda kanıyla kurduğu bu ittifakın tek amacı ülkemiz ve ülkemizi büyük ve güçlü Türkiye hedefine ulaştırmaktır dedi Erdoğan ve son olarak aşı çalışmaları, yerli aşı çalışmaları Cumhurbaşkanı tarih de verdi. Kendi aşımızı en geç Nisan ayında uygulamayı düşünüyoruz dedi. Sıcak başlıklar, sıcak mesajlar verdi Cumhurbaşkanı AK Parti grup toplantısı kürsüsünde. Dediğimiz gibi Libya'ya yardım malzemesi götüren Türk gemisine yapılan o aramayla ilgili, skandal aramayla ilgili önemli mesajlar verdi. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın o açıklamaları geliyor ekranlarınıza.
Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin provokasyonlarına rağmen Doğu Akdeniz meselesinde daima sabırlı, soğukkanlı davrandık. Ama ne yazık ki bizim bu soğukkanlı, sabırlı davranışımıza rağmen işte en son yine bir sivil gemimize, Libya'ya insani ihtiyaçları karşılayacak mal götüren sivil gemimize saldırı oldu. Bunun uluslararası deniz hukukunda yeri yok. Ve bunun da yine kaptanı bir Yunan.
Gemiye girdikten sonra da oradaki sivil mürettebatı da bunlar ne yaptılar? Maalesef taciz ettiler. Bütün bunlar video kayıtlarıyla tespit edilmiş vaziyette. Tabii ki bunlar gerekli olan yerlere de gönderildi, gönderilecek.